Bilisim Rehberim YouTube kanalından hepinize selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlere Counter Strike 2'de Faceit demonuzu nasıl indirip izleyebilirsiniz onu göstereceğim. Hiç uzatmadan videomuza geçelim. Evet, öncelikle Faceit'e giriş yapmamız gerekiyor. Arama kısmına Faceit yazdım. Faceit'e girdikten sonra sağ üstteki resmimizin olduğu kısma tıklıyoruz. Buradan profili görüntüle diyoruz. Profilimize giriş yaptık. Ardından istatistikler kısmına giriş yapıyoruz arkadaşlar. Aşağı kısma indiğimizde maçlarımız gözüküyor. Buradan indirdiğiniz zaman maçlarımız inmeyebilir. Onun için herhangi bir maça giriyoruz. İndirmek istediğim maça girdikten sonra buradan genel kısmına basıyorum ve demoyu izle dediğim zaman bana dosyasını veriyor arkadaşlar. Dosyamızı kaydettik. Evet, şimdi dosyamız bakın görmüş olduğunuz gibi indi. WinRAR dosyası olarak inmesi gerekiyor. Eğer WinRAR indirmediyseniz arkadaşlar buradan WinRAR yazıp indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. WinRAR'sız çalışmaz. WinRAR'ı indirdikten sonra, kurduktan sonra bakın bu şekilde gözükmesi gerekiyor. Sağ tıklıyorum. Ardından WinRAR diyorum. Buradan klasörü ayıkla diyorum. Ayıkladıktan sonra klasörümüz çıkıyor. Şimdi oyun dosyasına girmemiz gerekiyor. Bunun için bu bilgisayara giriş yapıyorum. Yerel disk kısmına giriş yaptım. Ardından program dosyaları x86'ya basıyorum. Buradan Steam'i buluyorum. Steam Apps'e giriş yapıyoruz. Ardından Common kısmına giriş yapıyoruz arkadaşlar. Counter Strike, Game ve CSGO. Tam olarak bu noktayı bulduktan sonra dosyamızı açtıktan sonra arkadaşlar bakın bu içindeki kısmı buraya atıyoruz ve dosyamızı attıktan sonra artık izlemeye hazır hale geliyor. Şimdi oyuna giriş yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde giriş yapıyorum. Konsolu açıyoruz arkadaşlar ve buraya play demo yazıyoruz. Ardından bakın az önce indirmiş olduğumuz dosyamız buraya geldi. Enter'ladığımız zaman bu şekilde demoya giriş yapıyoruz arkadaşlar. Bakın görmüş olduğunuz gibi az önceki Faceit demomuza giriş yaptık. Aşağı kısımdan ilerletip geri sarabilirsiniz. Roundları istediğiniz kısımda atlayabiliyorsunuz arkadaşlar yine. Bu şekilde buradan da atlayabiliyorsunuz. Onun dışında hızlandırmak isterseniz hızlandırabiliyoruz. Veya yavaşlatabiliyoruz bu şekilde arkadaşlar. Demoyu bitirdiğimiz zaman da otomatik bir şekilde çıkıyor. Bu videoda sizlere CS2'de Faceit demosu nasıl izlenir onu gösterdim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.